Aile, sevgili gerçekten Arzu'nun ölümüne inanılmaz üzülüyorum. Yani ama bütün gerçekler de ortaya çıksın istiyorum. Bunu bütün kalbimle söylüyorum. Şimdi Ordu İlküves köyünde, Çaybaşı İlküves köyünde sevgili Arzu, aile diyor ki gelin artık kızınızı götürün diyor. Emine Hanım'ın kızından bahsediyoruz. Baba da gidiyor alıp getiriyor eve. 3 gün sonra da Cihan geliyor ve işte bir şekilde ikna ediyor, Arzu'yu götürüyor. Daha sonra Arzu 40 gün boyunca köy evinde üst katta, altta döndükten sonra Arzu'nun, sevgili izleyiciler, alt kattaki o yatak odasında kayınvalidesi Kıymet Hanım yaşamasını istemiyor. Yatak odasını kilitliyor. Aslında Cihan dönsün istiyor. Kıymet Hanım anladığım kadarıyla dönsün istemiyor. Yatak odasının kapısını kilitliyorlar ve üst katta 40 gün boyunca yani eziyet ediyorlar. Aile diyor ki ama diyor bunlar diyor benim kızımı diyor ölüme sürüklediler. Emine Hanım siz işte kızınızı alıyorlar. Köye götürüyorlar İlküves köyünde. Ben görüntüleri yine saniye saniye baktım. Siz o tarafta yoksunuz değil mi? Gitmediniz mi düğüne?
Gittim.
Sizi görmedik.
Düğüne gelinden sonra gidiyor biz.
Ha, tamam gelinden.
Hani köyün usulü yani.
Ha, gelin gidiyor.
Evet.
Orada gelin oynuyor. Çünkü kızınız çok mutlu orada.
Evet.
Ya kızınız orada oynuyor, erkek tarafı falan. Siz orada yok musunuz?
Sonra geldim.
Yarım saat sonra gidiyor biz.
Bir saat yarım saat sonra.
Ha siz
Ha, onlar yemeğini falan yiyor, ondan sonra bizi çağırıyorlar.
niye siz de yemek yiyin? Niye çağırmıyor?
Biz de yiyoruz.
Yok, bizim yemeğimiz ayrı yani.
Ha, sizde öyle adet, Ordu'da öyle adetler.
Bizim usulümüz yani. Evet.
Peki şimdi Arzu o kadar çok mutlu ki o mutlu olduğu anları bir ekranlara getirelim mi arkadaşlar?
Mendili yudum sevgilim yudum, elindeki mendili yudum sevgilim yudum. Gök seversen dünya güzel olur. Gök seversen dünya güzel olur.
Ben şunu merak ettim. Yani Cihan'ı ilk evlendiği zaman Emine Hanım, yani sen istememişsin bu damadı da. Peki Arzu sevdi mi onu?
Bilmiyorum, hiç sormadım ki.
Ay canımın içi ya.
Hiç sormadım ki. Sevmiyordum ki. Bayan açmıyordu ki damat. Ben sevmedim. Hiçbir zaman sevmedim. Aile bizi, onları dışladılar bizi.
Niye dışladılar merak ediyorum.
Çıktı. Ben bilmiyorum. O kız yaptı hepsi. Ne varsa.
Peki özür dilerim yani Zehra anneni, ama dışlamasının nedeni şu mu?
Ha.
Seni gariban mı gördüler?
Bu kız bu. Bizi gariben gördü. Biz içimizde ne varsa dışında.
Aynur Hanım'la teyzeye bazı sorular soracağım. Arkasından da o görüntüleri de ekranlara getireceğim. Olay yeri inceleme ekibinin görüntülerini ekranlara getireceğim. Aynur Hanımcığım, Arzu en son ailesinin evine geldiğinde hali, tavrı nasıldı? Korkuyor muydu? Siz sadece telefonda mı konuştunuz? Yüz yüze gördünüz mü Arzu'yu?
Evet, kendi telefonu yoktu zaten. Burcu'dan abi beni görüntülü aradı.
Tamam.
Ben de bir arada görünce onlar dedim ki çok sevindim dedim. Aa yanına mı geldi falan dedim. Yok teyze dedi, hep gelmiş dedi.
Sonra Arzu'yu telefona çağırdı. Dedim Arzu ne oldu dedim, niye geldin? Teyze geldim işte filan, bana aziyet ediyordular filan yaptı bana çok hani.
Hı hı.
Ama çok korkuyordu böyle hani. Normal gördüğüm Arzu hiç değildi. Hani gülüp oynayan Arzu o an yani görüşürken o zamanki hali hiç değildi yani. Korkuyordu böyle, bir endişesi vardı. Yani hani bana birisi zarar verecekmiş gibi halleri vardı Arzu'nun. Sonra konuştuk ettik, dedi bana teyze dedi, bugün dedi ben avukata gittim dedi bana.
Hı hı.
Avukata gittim, boşanmak istediğimi söyledim dedi bana. Ben dedim neden boşanacaksın dedim.
Öyle mi? Bir avukatla mı görüşmüş? Bir avukatla mı görüşmüş?
Evet çocuğumu alacağım dedi. Çocuğumu vermediler bana dedi. Ben dedim hani tamam dedim, arkandayız ama gitme dedim. O da avukat da bana dedi ki teyze dedi, onlar açsınlar davayı, sen açma. Onlar açsınlar dedi bana.
Hı hı.
Bak teyze kartını da var. Ben de kartını da gösterdi uzaktan ağrı bana işte görüntülü. Ben dedim tamam dedim, hani boşan ama dedim çocuğunu da al dedim. Hani arkandayız biz, sana sahip çıkarız. Hani orada rahat edemediysen gitme dedim. Tamam dedi bana, ondan sonra gülerek yani dedi ki teyze dedi ama gitmek istemiyorum. Sen beni dayıma söyle yani, o yani gitmeyeceğimi dayıma bildir dedi bana.
Size geldiğinde o üst kattaki yerde, böyle çatı katında, o inşaat halindeki yerde yaşamıyor.
Evet.
Götürüyorlar, götürdükten sonra orada yaşıyor diye biliyorum. Doğru mu biliyorum?
Evet, evet öyleymiş.
Evet.
Orada yaşıyormuş yani.
Çünkü orada yaşasa Arzu öyle bir eve dönmez yani.
Annesi gelden gittikten sonra oraya
Sevgili izleyiciler, onu netleştirelim.
evet dönmez yani hani.
Arzu normalde yani annesinin babasının evine gelmeden, gönderilmeden önce alt katta Arzu'nun gelinin bir odası var, yatak odası var.
Yok yok yok. Kadın kendisini almış. Onu öldükten sonra öğrendim.
Neyi öğrendi?
Kendi yatağını vermiş. Kocasının öldüğü yatağı vermiş kızıma. Öldükten sonra duydum.
Kızına yatak almamış.
Almamış, hiç almamış.
Şöyle yapalım, o yerin görüntülerini arkadaşlar, olay yeri incelemenin fotoğraflarını bir ekranlara getirelim mi arkadaşlar?
Ay Emine Hanımcığım, canım benim ya.
Ben onun kızını burada yatırsam bana nedir? Söyler misin?
Canan'ı diyorsun.
Nedir bana beni? Ben yapmam, bu insanlığa sığmayan bir şey. Çocuk cüzünden yatmış, cüzünden kalmış. Ne damatı konuşuyor, niye bizi niye suçlayan demeyeler ya. Biz kaç günce buradayız, perişan haldeyiz. Gelip de niye konuşmuyorlar? Biz gelinimize böyle mi yaptık, niye demeyeler?
Artık ben de bıktım. Çıksın. Çıksın artık istiyorum ya. Çıkmasını istiyorum. Yok sahip çıkmadılar, yok böyle yapmadılar, yok şöyle yapmadılar. Bilmiyorlar ya, bilmiyorlar. Köyde yaşamadığını kimse bilmiyor, bilmiyor. Artık ben de bıktım. Yok babası yok para yemiş, yok onu zorla yollamış, yok böyle yapmış. Yok annesi hiç mi dinlememiş, etmiş. Bizim Arzu gerçekten söylemiyordu, hiçbir şey anlatmıyordu ya, anlatmıyordu ya. Anlatmıyordu.
Tamam, ağlama, tamam ağlama.
İstemiyorum, şimdi istemiyorum. Ben canlı kavga ettim.
Tamam.
Telefon kardeşime ne zaman telefon alacağım dedim ben buna.
Ağlama ne olursun. Size ben dayanamıyorum.
Dedim, söyledim. Bana dedi sen de karışıyorsun, sen ne ediyorsun?
Ağlama. Ağlama ne olursun, dayanamıyor, etme. Bizim acımız bize yetti.
Size ya.
Neden konuşmuyorlar bunlar? Niye konuşmuyorlar, susuyorlar? Benim çocuklarım perişan oluyor, tepeni sürülmeden yeter. Niye konuşmuyorlar? Niye sihirler?
Abla ben köydeyken Defne'yi iki kere görmeye gittim. Bir babamla gittim. Çocuk beni Arzu'ya benzetti, bana anne dedi çocuk. Çocuk bana anne dedi.
Ay Defne sana anne mi dedi?
Ben oturdum ağladım, çocuk bana anne dedi.
Of. Ay ya canımın içi.
Bizim acımız bize yetiyor.
Allah sabır versin size gerçekten ya.
Şimdi diyor Orhan denen adam ortalığı karıştıracağım, şöyle yapacağım.
Konu karıştı.
Neyimizi biliyorsun söyle, Allah aşkına söyle, çık söyle ya, çık ya, çık.
Söylesin.
Denize ay vurmuş bana ne? Gün doğmuş çiçek açmış bana ne?
Safiye'nin babasını darp ederek öldürdüler.
Son dakika. Vazgeçme ekibi kayıp Safiye'nin peşinde.
Valizini hazırladıysa valiziyle beraber neden gitmedi?
Kudret'in eşi Safiye nerede?
Kaç kez seni aldattı?
30-40.
30-40.
Safiye'nin kaynanası ve kayınbabası stüdyoya geliyor.
Hepsi bir ortaya çıkacak. Ben sonuna kadar ardındayım.
Gelinleri Safiye ile ilgili gerçeği açıklayacaklar.
Eğer ki Safiye öldürüldüyse de bunun üstüne yıkacaklar.
Son yılların en esrarengiz hikayesi.
Bizim kapının önünde maskeli adam geçti.
Az sonra Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme'de.
Cihan abisinin katili mi?
Ben bir şey yapmadım. Ben artık kaldıramıyorum.
Çok önemli bazı delillere ulaşmışlar.
Jandarma ifade vermesi için Cihan'ı çağırdı.
Jandarma ve sayın savcımız Cihan'ı Torbalı'ya bir an önce gelmesini istediler.
Canlı yayın çıkışı Cihan İzmir'e gitti.
Onun başına kim ne getirdiyse onu bulmadan da.
Cihan şu anda nerede? İfade vermeye başladı mı?
Onunla ilgili bir bilgim yok.
İzmir'den Cihan'ın yanından canlı yayın.
İlçe Jandarma Komutanlığı'na doğru giriş yapıyor.
Az sonra Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme'de.
Şimdi Müge'nin şu anda biz babaannesinin evinde Tomarza'da saklandığını biliyoruz. Daha önce annesiyle babasıyla beraber Böke'de köy evinde kalıyordu, annesinin babasının yanında. Baba tarafı babaanne hemen aldı yanına. Amcalar kendi kanatları altına aldılar. Sevgili Döndü Hanımcığım, sevgili canından çok sevdiğin oğlunu damat olarak eve gönderiyorsun. Bir süre sonra da, yani çok değil, eve gönderdikten bir iki saat sonra da cenaze haberini alıyorsun.
Aynen öyle.
Ertesi günde toprağa veriyorsunuz. Gerçekten merak ediyorum. Hep onu söylüyorsunuz ama inanmakta zorlanıyorum.
Biz inanamadık ki.
Yani ağlamadı mı hiç? Orada siz feryat figan böyle ağlarken hiç ağlamadı mı gerçekten? Hiç sessiz miydi?
Zaten ağlasaydı kapıcılara ne firat ederdi, onu hemen kaldırdığıyla fakülteye düşürür.
Ama dün bir görüntü yayınlamıştık. Yani gerçekten ağlamadı mı ya, merak ediyorum dedim.
Hayır.
Sen İsmail'de bir görüntü var demişti. O görüntüyü yayınlamıştık. Şimdi o görüntü cenazedeki Müge'nin hemen yanında olan biri var. O görüntüyü çeken biri var.
Halası. Hayır çeki.
Hayır, o değil, o değil. Çeken kişiye ulaştık.
Ona da ulaştım.
Senin o sosyal medyanda yayınladığın kişiye senin yardımınla ulaştık ve orada biri ağlıyor.
Evet, ona ulaştım. Aldım ben ondan.
Biri ağlıyor. Ama ağlayan kişi Müge değil. O görüntü bir ekranlara gelsin.
Cenaze yürüyüşü marş.
Yani senin o yabancı biri de değil. Orada bir askeri tören yapılıyor. İnsan tanımadığı biri için bile gözyaşı döker. Bir asker orada, yani 12 Haziran 2025'te bu çocuğun düğünü yapılıyor.
Didem Hanım, ben bir şey söyleyebilir miyim?
Yani nasıl oynuyor, nasıl mutlu? 13 Haziran 2025'te de askeri törenle uğurlanıyor cenaze. Ağlayan kişi kim biliyor musunuz sevgili izleyiciler? Ağlayan kişi Müge sen değilsin. Ağlayan kişi eşi değil.
Pınar.
Gözüne bakarak dans ettiği ve Ve inanılmaz bir şekilde aşık olduğu öyle anlaşılıyor. Aşık olmuş Ümit bence Müge'ye.
Aynen abi.
Çünkü her şeyine ancak başka türlü göz yumamazsın yani.
Didem Hanım o aşığım ne demesin sakın ha.
Ağlayan kişi.
Sakın benim de aşığım, benim sevgilim diye asla kalbinden geçirmesin. Asla, asla benim de sevdim diye kalbinden geçirmesin. Asla. İstemiyorum böyle hayat.
Pınar'cığım sen mi yanında duruyordun o sırada Müge'nin? Sen
Yok hayır, benim Müge'nin yanında.
oraya siz feryat ediyorsunuz. O söyle.
Benim. O ağlayan kişi benim.
Ha, sen misin ağlayan kişi?
Aynen.
Bir şey söylüyorsun. Kardeşim kalk diyorsun.
Aynen.
Feryat ediyorsun.
Aynen. Kardeşim kalk gitme diye çok ağladım.
Son halini görmedi bu.
Kardeşim diyerek ağlayan benimdim.
Feryat.
Eşi çok seviyormuş ya. Niye tabutunun üstüne yatmamış Didem Hanım?
Yanaşmadı bile, yanaşmadı. Cenazesinin üzerine, tabutun üzerine yanaşmadı.
Ya yanaşmadı bile, uzaktan öyle robot gibi baktı ya. Robot gibi baktı. Seven adam öyle olmaz Didem Hanım. Ben bunu açık açık da söylüyorum. Bunu ölüme terk eden insan sevmiyordur.
Bak.
Peki sen o sırada askeri tören yapılıyor. Ümit'in cenazesi askeri törenle uğurlanıyor. Bir tören yapılıyor orada. Yani gerçekten Müge bir damla olsun gözyaşı dökmedi. Sen o sırada feryat ediyorsun.
Hayır, hayır.
Kardeşim kalk diyorsun. Feryat ediyorsun.
Aynen.
Çığlıkların oraya yeri göğü inletiyor.
Aynen.
O ne yapıyor? İzledi mi gerçekten?
İzledi, güldü, sevindi.
Öyle baktı Didem Hanım. İkisi de kolunda dineldi. Bunu tutuyorlar, bu öyle bakıyor. Kardeşim öldü. Kapıyı nasıl açmadı Didem Hanım? Aynı o şekil. Cenazede de o şekil aynen Didem Hanım. Bu nasıl sevgiymiş?
Yani
Benim kardeşimi ölüme terk ettiği var ya, o çok zoruma gidiyor.
Allah onun kanı sizin bu.
Başka hiçbir şey değil. Benim kardeşim bu kadar mı sevmedin?
Bacım iyi bastın, ambulansın içine konunduğunu, bu tabutun ağzının sürüldüğünü. Senin değil bacı değil. Doğurduğun kızadan ne isteyen kumandandan ne istedin?
İzliyor bak, izliyor, izliyor bak.
şimdi Müge şu anda bir evde saklanıyor. Nerede saklanıyor? Tomarza'da babaannenin evinde saklanıyorsun Müge.
Amcası götürdü oraya onu.
Tamam. Amca götürüyor. Ferhat götürüyor. O Tomarza'daki ev neden önemli?
Amcası götürüyor oraya.
Çünkü Müge çok enteresan bir şekilde Böke'deki annesinin babasının yaşadığı kendi evinden gelin olarak çıkmıyor. Yine Tomarza'da babaannesinin evinden gelin olarak çıkıyor. Müge'nin yayınlanmasını istemediği görüntüleri yayınlıyoruz şimdi. Cam gibi görüntüleri Mügeciğim. Neden yayınlamamızı istemiyorsun?
Çünkü dövüşmüş, dövüşmüş oğlanına.
Ümit'le kavga mı etmiş?
Evet evet. O gün o akşam Tuzla ailenle beraber kurdun.
Pusu kurdular bizim oğlumuza diyor.
Zaten.
Evet.
İki nolu videoyu bir yayınlayalım lütfen.
Bu arada elindeki o siyah buketi görüyorsunuz değil mi sevgili izleyiciler?
Evet.
Ya elinde bir buket yapıyor ve o şekilde Sadıcı ile beraber, Özkan'la beraber içeri giriyor. Şu anda evin içine girerken, Tomarza'daki evin içine girerken, daha doğrusu onların tarafının yanına giderken Ümit fazlasıyla gergin. Bence heyecan değil bu. Kesinlikle gergin bir damat var burada. Hala nasıl hayran hayran bakıyorsun İsmail?
Her zaman arkasındayım ben onun. Hiçbir zaman hani görüntülerde korkmuyorum da her zaman arkasında durdum.
Aslan gibi delikanlı ya.
Bu kuşağını, kırmızı kuşağını bu amca oğlu Olcay mı bağlıyor?
Olcay bağlamış ben.
Ben de öyle biliyorum. Şu arkadaşlar 3 nolu video yayınlayalım lütfen.
Biraz sıkı yapalım. Sık biraz. Tamam. Tamam.
Bu kırmızı kuşağı amcasının oğlu Olcay neden bağlıyor? Bu amca oğlu mu?
Evet işte.
Evet.
Sen de onu sordun ya, neden?
Doğan'ın oğlu, Doğan'ın.
Doğan'ın oğlu, amca Doğan'ın oğlu.
Bak orada bağlarken nasıl gözyaşı döküyor. Öldüğünde niye dökmedi kocasını?
Şimdi siz aslında yani 12 Haziran'da bu olay yaşanıyor.
Evet.
Siz bir hafta önce Kurban Bayramı'nda ne kadar, kaç gün önce konuştunuz? Çok değil de daha yeni konuşmuşsunuz.
Bu düğünden birkaç gün önceydi zaten. Düğün geldi gibi bir şey.
Evet yani.
Bir iki gün sonra düğündü.
Evet ya 3 gün önce size çok kritik şeyler ya 3 gün olması çok kritik yani. Bakın bir yıl 2 yıl önce söylemiyor. Aslında düğünden 2-3 gün önce yani Ümit'in çok kafası karışık.
Şimdi şu şekil. Benim oraya bayramlaşmaya geldi.
Tamam.
Düğünden birkaç gün önce. Zaten bayramda o sıradaydı.
Evet.
Bayramlaşmaya geldi.
Tamam Adil Beyciğim.
Bir yarım saat kadar oturduk. Oradan buradan konuştuk. Hal dert. Nişanlılık nasıl gidiyor falan diye söyledim.
Hı hı.
Uzun da bir süredir nişanlısın. Nasıl, neyi, ne değer sordum. O da iyi idare ediyor abi dedi. Nasıl idare ediyor? Çok bir anlaşamıyor da dedi. İdare ediyor.
Neden anlaşamıyorlarmış?
Neden anlaşamıyor? Orayı açıklamadı. Çok bir anlaşamıyor. Giri iyi oluyor, öyle gidiyor dedi.
Ya düğünden 3 gün, 2-3 gün önce Ümit Müge'yle tartıştığını size anlatıyor.
Düzelecek. Evet, evet. Bayramdan da birkaç gün önce kartını getirmişti rahmetli. Kendi düğün kartını kendi getirdi.
Evet.
Bu bayramlaşmaya geldiğinde bu anlattığım.
Allah.
Daha sonra bırak dedim. Anlaşamıyorsan bırak. Bırakamam olmaz dedi. Teyzemin kızı olduğu için ayıp olur dedi ve beni kayınlarım ve amcaları beni vurur dedi.
Bu kelimeyi kullandı.
Evet.
Arzu gelinler ölmesin.
Arzu gelin öldürüldü mü?
Bizim acımız bize yetti. Neden konuşmuyorlar bunlar, bizi işkence ediyorlar.
Gelin Arzu'yla ilgili korkunç iddia.
Görmemesi gereken bir şey gördüm.
Arzu dehşet evinde ne gördü?
Arzu bizi ele verecek diye.
Gizli tanığın anlattıklarına inanamayacaksınız.
Arzu'yla Orhan'ın.
Arzu'nun düğününden ilk kez izleyeceğiniz görüntüler. Enişte Orhan ve Görümce Canan'ın olay görüntüleri. Az sonra Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme'de. Olay gecesinin görüntülerini yayınlıyoruz. Damat Ümit düğün gecesi nasıl öldü?
Kim öldürdü diye niye sormadı bacım?
İlk kez izleyeceğiniz yeni görüntüler. Ambulans kaçta geldi? Müge ne yaptı? Ümit vurulduğunda eve ilk kim geldi? Müge'nin ailesi dehşet evine geldi mi? Kabus gecesinin dakika dakika görüntüleri. Az sonra Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme'de.
Abim nerede? Ben Caner'i istiyorum.
Cihan abisinin katili mi?
Ben bir şey yapmadım. Ben artık kaldıramıyorum.
Çok önemli bazı delillere ulaşmışlar.
Jandarma ifade vermesi için Cihan'ı çağırdı.
Jandarma ve sayın savcımız Cihan'ı Torbalı'ya bir an önce gelmesini istediler.
Canlı yayın çıkışı Cihan İzmir'e gitti.
Onun başına kim ne getirdiyse onu bulmadan da.
Cihan şu anda nerede? İfade vermeye başladı mı?
Onunla ilgili bir bilgim yok.
İzmir'den Cihan'ın yanından canlı yayın.
İlçe Jandarma Komutanlığı'na doğru giriş yapıyor.
Az sonra Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme'de. Olay gecesinin görüntülerini yayınlıyoruz. Damat Ümit düğün gecesi nasıl öldü?
Kim öldürdü diye niye sormadı bacım?
İlk kez izleyeceğiniz yeni görüntüler. Ambulans kaçta geldi? Müge ne yaptı? Ümit vurulduğunda eve ilk kim geldi?
Müge'nin ailesi dehşet evine geldi mi? Kabus gecesinin dakika dakika görüntüleri. Az sonra Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme'de.